Doberman'ın kulübesi boş. Yok kendisi şu an. Ne bileyim nerede ya. Bakın boş duruyor orada. Pamuk. Pamuk. Mal mal bakıyor. Şu direğin oradan döneriz. Üzüldüm, hala üzülüyorum ya. Pamuk. Hayır. Çık oradan. Pamuk. Pamuk girdi bahçelerine el alemin. Gel oğlum. Ya hadi. Pamuk gel. Pamuk. Gel oğlum gel. Recep amca bağırıyor. İyi akşamlar Recep amca. Yok ya. Lastik. Lastik. Pamuk önden önden gidiyor şerefsiz. Mari'yle çok kötü kavga ediyorlar. O yüzden elimde olduğunca bütün o tarafa getirtmiyorum ben de. Ama sorun çıkmasın tabii. Hadi gel şurada oturalım azıcık. Döneriz. Hadi gel. Bu taraflar köyün öbür tarafları. Alo. O da yoruldu. Gel bakalım. Hadi be. Lena. Gel. Gel bakalım. Burası durak. Gel bakalım kuşum. Hani benim kuşum. Paşa, Pamuk gel. Oğlum hayır, buraya çıkılmıyor. Pamuk. Çıktı. O alışık orada çiftlikten. Değil mi benim oğlum? Lena'ya bak ya. Lena! Mali görürse seni keser. Lena'nın tasması da olmuş 200 lira. Pamuk hayır, yola atlama birden. Çok pahalı olmuş. Oy benim kuşum. Neyse arkadaşlar, iyi akşamlar. Görüşürüz.